Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün giden kupacıklarıma bakarak başlıyoruz. İşte otuz bin kaçtım? elli idi galiba. Neyse, en azından şunlar dokuz yüze düştü diye seviniyorum. Of, hepsini tekrar kas. Hepsini tekrar kas. Bu sezon başka bir şey deneyeceğim. İnşallah daha hızlı kasacağım diye umuyorum. Ama sadece umuyorum. Şu El Primo beni çok zorlamıştı ya geçen sezon. Aslında çok takılmamıştım. Bir önceki sezon şeydi. Ee, ne bileyim ya. Buraya kutu gelmiyor değil mi artık? O şampiyona zımbırtısında mı geliyor sadece? Kutu falan yok. Sonra geliyor muydu acaba ya? Sanki geliyormuş gibi geldi. Yani bilmiyorum. Ee, Piper kasacağım. Brock kasacağım. B'yi kasacağım. sekiz yüz elliye yuvarlayacağım direkt. Ee, önceki sezondaki gibi mesela sekiz yüz yapayım da orada dursun falan demeyeceğim. Uygun map'te direkt şey yapacağım. Ee, sekiz yüze yuvarlayıp geçici sekiz yüz elliye yuvarlayacağım. Daha önceki sezonlarda hep şey yapıyordum. Bir üstüne yuvarlayıp bırakıyordum. Diğerlerine geçiyordum. Bu sefer direkt karakterlere uygun olan maplerde sekiz yüz elli falan yapıp geçeceğim. E, çünkü sezonun sonunda sekiz yüz elli yapacağım karakterlerin hiçbirini sekiz yüz elli yapamadım. Kolay olur diye düşündüm. Hiçbir karakteri oynayamadım. Çünkü çok fazla takıldım. Saatlerimi harcadım neredeyse. O yüzden. Şimdi burada enerji içeceği çıkmıyormuş dedi Berk. Şu sadece bulutçuklar çıkıyor. Enerji içeceğiyle çok hızlı geçiyordu. Maçlar güzel oluyordu. Yani şu köşede doğmadığımız sürece sıkıntı yok ve otun içinden çıkmamam lazım. Ee, Aşk Meleği Piper'ımla oynuyorum bu arada. Ee, şey böyle ya. Ee, atışları falan daha iyi bunun. Ben belki hesabında denemiştim. Tabii kostümü aldık ama şey değil. Ee, bu hesapta deneyememiştim. Çok stresliyim. Şu an enerji içeceğine çok güveniyordum ben hep. Şu an içecek yok. Pam de iyi gidiyormuş burada ya. Uzaktan uzaktan. Uğraştırıyor ama Piper'la Brock. Piper'la Brock'a yaklaşabilir mi onu bilemedim tabii. Yani Spike falan var. Otun içinden menzili görmeden de ateş ediyorum falan. Piper'a bayağı Piper'a bayağı kanım kaynamaya <laughs> başladı. İlk başlarda şey dedim, açgözlülük yapıyoruz şu an ama bence yukarıdaki otu bırakmamamız lazım. Yani burayı. Çünkü bu, şunlardan birini öldürsek aslında, yani yan taraftakilerden birini öldürürsek çok rahatlarız. Aşağıdan Leon görünmezlik basıp gelirse ben bittim. Görünmezliğini açamamış daha.
Ay işte şu sıkışma muhabbetini yaşamamalıyız ya bak. Çok canım iniyor. Canı az. O bir süre bekler. Bir tık aşağıdakilerle uğraşıp şey yapmamız lazım.
Kiss my grits.
Ay vuruşu güzel bunun ya. Orada yine şeyi aldık ama. Atışmaya kalmadı. Spike'ı bize döndürmememiz lazım. Bir de şu Carl'ı biraz daha tutmamız lazım. Uf, canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Çok baniyim.
Your heart.
Aa, şurada bir tane denk getirsem süper. Süper. Tamam. <laughs> Güzel. Ay ya dokuzları özlemişim. Dokuz almayı özlemişim. Dokuz dokuz gitmeyi özlemişim. Ya o kadar rahat kasabilecekmiş gibi geliyor ki hani dokuz dokuz gelince.
This ain't my first rodeo.
Ama işte nerede? Bazen o kupada da da ye-, şey oluyorsun, ikinci oluyorsun, yedi geliyor. Yani hiçbir şey yokmuş gibi geliyor ya. Şunu bir böyle güzel bir yuvarlayabilsem hemen sekiz yüz elliye.
This ain't my first rodeo.
Hemen bir ile şeye geçeceğim. E, Bro'a geçeceğim. Çok oyalanmak istemiyorum ama şey, e, yayın açacağım. Yayında yapmaya çalışacağım. Yayında da genelde, e, telefon çok fazla ısınıyor. İşte şey yapıyor falan filan. Onları değiştirip ayarlayacağım artık. Ayarlayacağız bir şekilde ya. Yine buradayız. Da ben acayip paniğim şu an.
Bless your heart.
Ya onu evet güzel.
Oh my.
Bunun, bunun takım arkadaşı yokmuş ya. Bu Piper'ın da bir caydırıcılığı var mı acaba? Hani daha şey atıyor ya. Daha bir kalp kalp atıyor ya. Acaba şey mi? Daha bir caydırıcılığı falan var mı? Allah bizimki. Güzel. Tamam. Ne kaldı? Emz'le. Ne? Cini. Ha, ikisi de uzaktan uzaktan bayağı sıkıntı verir. Şu Emz'i
Well, I do declare.
Of, of, çok girdik. Çok girdik.
Goodness gracious.
Canım kalmadı. Şu an tam stres oldum işte. Allah.
I'm sugar and spice.
Yani yapamam şu an. Kesinlikle vuramam bile yani. Acayip şey oldum.
Mind your manners.
Emz beni çok tırstırdı.
Oh, my stars.
Bir de canım azaldığı için karşıdan bile alabiliyor yüküm kalmadığı için. Artık takım arkadaşıma kaldı bu.
O da çıkamıyor.
I'm sugar and spice.
Emz doğar doğmaz yaklaşıp şey yapıyor bu.
Oh, my star.
Cini beni çok rahatsız ediyor ya. Alır artık. Güzel. Güzel. <laughs> Çok stresli oluyorum Piper'la falan oynayınca. Neden bilmiyorum. Acayip beni geriyor. Neden? Hiçbir fikrim yok. Aa, kupam çok düşmüş. otuz K yapsam ya hemen otuz K yapamam ki ya. Yarına sarkar yani otuz K yapmam. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Ya. Hemen dört beş karakterimi hemen yapabilsem düşmeden çok güzel olur. Şu taraftan mı şey yapsam? Bunlar da buraya girerse var ya. Şu takımı, şu takım nerede gezdiğini görmem lazım. E, takım arkadaşını destek atsa var ya, şunların iki yükü var, alırız aslında. Şu otun içinden çok manyak vuruyor. Hoşuma gitti ya bu karakter. Ama tek başıma da ya bak işte ayrıldıkları zaman tek başıma bir şey yapamam ki. Bak girdi otun içine o da. Takım arkadaşım da bir şeyler sıkıştırıyor orada. Onları da vurdum, gelirler mi acaba artık? Şuradan bunlara mı basayım? Ya of, o diğerleri de geliyor. Bunların yükü daha fazlaymış. Keşke ilk başta benimle gelseydi, o yandakilere şey yapsaydı. Bak Naniş var ya, bırakmıyor. Naniş'i de burada sekiz yüz elliye mi yuvarlasam, map açık ya. Vuruyor her şeyi zaten. Brock'tur bilmem nedir. Ben çalışayım bari, ne yapayım. Hepsini burada. Şurada biraz dursak geri çekilmezler mi acaba? Çekilmiyor ki. Baksana. Neyse bulut geliyor orada, çok duramazlar da şuradan gelirlerse. Büyük felaket. Tamam, bir tık geri çekildi. Şunlara yapıştırmamız lazım işte, yan taraftakilere. De açım bozuk işte ya. Uf. Öleceğim şimdi.
Naniş ya. Ya şey kadar menzili var. Piper kadar menzil mi olur? Güçlendirip şey yapmaları iyi oldu karakteri.
The fork and done.
Süper. Ya buradan zaten bu, bu anca böyle çıkabilirdik başka türlü. Buradan çıkış yoktu. Ya şey bir de map'in o köşede doğduk mu orada da bir şey yapamıyorum ben. O psikolojik olarak orası beni bitiriyor zaten direkt. Oyuna girmediğim için oyun oynamadım dün. Jetonlar falan birikmiş benim de. Dün o akşam, e, dün sadece sabah oynadım. Ondan sonrası hiç yoktu. O jetonlar öyle öyle güzel güzel geldi.
This ain't my first rodeo.
Ay, burayı hiç sevmiyorum. Hiç. Burası çünkü en kötü yer burada. İki takım sıkıştırıyor, bittin yani. Bir tanesini alman lazım da. İki taraftan da ateş ettikleri zaman kötü oluyor. Yine naniş ya. Bu nanişler bugün bana kastırmayacak herhalde. Canım az kaldı. Aşağıda birileri var mı acaba ya? Bak naniş var. Naniş de gelecek hep.
Mind your manners.
Bir tane yapıştıramadım ki. Aa, benden fazla şey vuruyor ya. Şey de geliyor. Takım arkadaşım oradan çıkamaz zaten. Naniş de geldi. Ah.
Oh, my stars.
Sıkıştığımızı iyice fark ettiler. Neyse. Ya bunda yapacak bir şeyim yoktu zaten. Artık burada kupa düşeceğimi biliyordum. Ee, yine bunları burada deneyeceğim. Görevim falan da geldi. Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.